İn hadi, geldik. Bana bak. Bana bak kızım. Bak burası benim ailemin evi ha. İçeride kıyamet kadar insan var. Kimi senden haberdar, kimi de değil. O yüzden aklından her geçen çenene vurmayacak. Kiminle ne konuşacaksın, ne söyleyeceksin ben sana söylerim. Alo. Şşş. Gözünü de gözümden ayırma bir daha. Ters bir hareketinde sözümden dönerim. Anladın mı?
Anladım.
Güzel. Çabuk anlıyorsun.
Aa, Ferhat geldi. Yanındaki kim?
Biz böyle mi anlaştık? Ne oluyor?
Bekle dayı, konuşacağız.
Oğlum hoş geldin. Siz de hoş geldiniz yavrum.
Üst kattaki oda boş mu?
Tabii tabii. Misafirimiz mi kalacak?
Misafir değil o.
E oğlum tanıştırmayacak mısın?
Asla bu
Ferhat hoş geldin.
Kim bu? Ne oluyor burada? Siz bir şey biliyor musunuz?
Çalışma odasına geçelim İdil. Hayati Bey'e gelemeyeceğimizi söyle.
Hemen.
Susun siz. Konuşmayın. Sanki ben öğrenemeyeceğim.
Ah, Tahsin, e, kapalı çarşıya gitsen ısmarladığım antika danteller gelmiş, onları alıver. Necip Bey'e de selam söyle, olur mu?
Emredersiniz hanım.
Olmadı mı daha o ya?
Oldu hanımım oldu. Siz oturun ben getireyim.
Köpüklü köpüklü ama.
Anne. Anne.
Ne?
Hoş kıyamet kopuyor.
Bismillah. Ne oldu? Torunuma bir şey mi oldu yoksa?
Hayır anne, Özge iyi odasında oynuyor.
Ee?
Ferhat geldi. Yanında bir kız. Odaya kapattı kızı, sonra da heyet toplandı. Hem de sensiz. Evlenecekmiş öyle diyor. Yeter teyze de tutuşmuş ne yapacak diye.
Evet. Zeynep, yukarı çık bir bak bakalım neler oluyor.
Hemen hanımım.
Anne bir şey yapmayacak mısın? Evleniyormuş diyorum.
E ben, ne evlenmesi canım? İpsiz sapsız damdan düşer gibi.
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Lütfen git öğren kimmiş bu kız? Nereden çıkmış?
Kıracağım kafanı ha. Oyacağım gözünü. Kendine gel. Evlenirse evlensin. Sana ne? Unut artık şu Ferhat'ı. Evlendim baklığında hala aklın onda. Aklını başına al. Çocuğunla ilgilen. Kocana karalık yap. Bana bak. Kaptıracaksın Cüneyt'e ha. Ramak kaldı. <laughs> Çekil şuradan.
Heh, Ferhat.
He.
Adem'in kardeşini bulduk. Atölyesi varmış Bağcılar'da. Ama tam adresi bulamadık.
Tamam ben hallederim. Sen nikah işlemlerini başlat.
Bismillah. Kim evleniyor?
Adam. Doktorla ben. Hadi hadi git şu kızın kimliğini al. Akşam nikah var.
İyi tamam.
Allah! <laughs> Habere gel ya. Teyzemin oğlu tebrikler. Ya senin de evlendiğini göreceğiz ya. Sırtımız yere gelmez artık ha. Vay be. Ya ben koynunu alır diyordum. Bak gitti gelin yaptı kızı, görüyor musun? Teyzemin oğlu. Senin de bu buzdan kalbini eritecek bir kız çıktı ya. Vallahi kıyamet yakındır ha. <laughs>
Oğlum delirtmeyin lan beni. İş lan bu, iş. Ha, şirket sahibi olmuşum ama o kızla evlenmişim. Bir farkı yok. Bak bu konu hakkında yorum yapana sıkarım ha.
T- tamam teyzemin oğlu. Baş üstüne.
Gel sen benimle.
Namık. Şimdi bu akşam nikah olacak mı?
Bilmiyorum ablam. Ben bir düşüneyim. Bir hesap kitap yapayım. Haber ederim sana.
Ben sen ne dersen ona tabiyim. Ama böyle sabahtan akşama nikah eve huzur değil, yıkım getirir. Sonra bu kız kim? Değil mi? Anası babası hırlı mıdır, hırsız mıdır? Abisi polismiş. Yarın bir gün hepimizi karakola mı tıkar? Ha? İyi düşün lütfen. Benim içim hiç rahat değil. Bilesin.
Anne.
Hı.
Ferhat evleniyor mu?
Elimin tersiyle patlatıvereceğim suratını.
Dayımdan bir şey öğrenebildin mi?
Nerede hanımlar? Mola mı verdiler? Akşama tavuk haşlatıyorum. Yanına da firik pilavı. Yerler inşallah misafirlerin.
Hiç zahmet etme. Ben o işi hallettim. Süreyya gelecek birazdan. Akşam nikahtan sonra yemek tertip edeceğiz. Kutlama için.
O nikah olmayacak ciğerim. Daha Namık edemedi.
Arayacağın, çağıracağın birileri varsa sayısını deyiver Hülya'ya. Sonra rezil olmayasın.
Namık aradı. Nikah olacakmış. <laughs> Analı oğullu yine ikna ettiler Namık'ı. Ama dur. O nikah olsun. Bak nasıl burunlarından fitil fitil getireceğim onları. O kıza da yetere de dar edeceğim bu evi. Dar.
Çık anne.
Hı?
Çık anne, giyineceğim.
Kızım.
Hop.
Aşkım benim. Çok terlemişsin sen. Hadi geç içeri, üstünü değiştirsinler seni. Hadi. Erken düşmüşsün.
Nereden çıktı bu nikah Cüneyt? Kimmiş bu kız? Niçin haberimiz olmamış?
Bilmiyorum. Hülya.
Efendim Cüneyt Bey.
Vildan Hanım'a kahve, bana da çay.
Hemen efendim. Ay ben kola içiyorum.
Boş olmadığını biliyorum. Bir gün de ayık gez.
Sana ne?
Asabımı bozacaksan eve gidiyorum.
Bana böyle davrandığını anlatacağım dayıma.
Namık dayının çok önemli işleri var. Bu ara ilgilenemez seninle.
Ferhat'a anlatırım o zaman ben de.
Sabrımı zorlama. Sabrımı zorlama, çok kötü şeyler olacak.
Olsun. Olsun. Bir sonu olsun da nasıl olursa olsun. Belki kurtulurum senden.
Boşasana o zaman beni Vildan. Boşasana! Kurtarsana ikimiz de zincirlerimizden.
Dayımı ikna edebilsem koşa koşa gideceğim mahkemeye.
Hiç uğraşamayacağım seninle. Ben biraz uzanacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.